Annem, seni o kadar çok özledim ki.
Ah bir de bana sor. Bir de bana sor. Ah ne kadar çok düşündüm biliyor musun? Oralarda aç mısın, tok musun? Ah benim güzel kızım.
Geçmiş olsun kız Safiye. Vallahi yokluğun o kadar belli oluyor ki. Allah seni bizden bir daha ayırmaz.
Amin canım, amin bir gül.
Kurban olurum.
Ali.
Geçmiş olsun yenge.
Sağ ol.
Otur kızım.
Demirhan, ver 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 ver. Ah. Oh. Annem. Kuzum. Oh, ben seni nasıl özledim anne. Nasıl burnumda tüttün sen kuzum. Annem geldi işte oğlum. Bir daha seni hiç bırakmayacak anne.
Şu hale bak. Ana kuzusu bu ayol. Ne kadar özlemiş evlatçığını. Ama bak Demirhan da çok özlemiş seni. Ha? Bak nasıl gülücükler atıyor. Ay kurban olsun da, kurban olsun da.
Oh, gülüyor vallahi gülüyor ya.
Allah ayırmasın. <laughs> Ayol ben çok şanslı bir günümdeyim. Vallahi bugün. Bir kere benim gelinim hapis yatmaktan kurtuldu. Oğlum da başka bir eve taşınmaktan vazgeçti. Daha ne isterim Allah.
Gözün aydın Refika. Bugün gerçekten bayram gibi bir gün oldu hepimize.
Evet.
Alim, siz taşınacak mıydınız canım?
Evet. Ama Mavi sonradan istemedi.
İyi olmuş, burada hep beraber gül gibi geçinip gidiyoruz işte.
Safım, çok fazla şey etme istersen. Ali soğuk yapıyor, konuşmuyor.
Ee, farkındayım buz gibi ama haklı.
Anne, ben Mavi'yi almaya gidiyorum.
Hadi çocuğum git, oldu.
Ee, ben de size bir çay dökeyim he.
Oh be. Bütün Göreçkiler yeniden bir arada. Ne güzel.
Tabii babam bu birliği bozacak şeyler yapmazsa.
Ulan İsmet, sen niye benim kızıma gollük paslar veriyorsun ya? Bir sussana.
Allah Allah, ben ne dedim ya? Niye kabak benim başıma patlıyor sürekli?
Ya sen anneme nasıl yaparsın böyle bir şeyi? O seni affetse de ben affetmeyeceğim. Her gün hatırlatacağım bu ihanetini sana baba, her gün.
Arkadaş benim ne büyük başım varmış. Gelen çemkiriyor, giden çemkiriyor. Bu ne ya? Şamaroğullarına döndüm resmen.
Sevda, annem.
Bak, ben geçmişe bir sünger çektim. Unuttum yani. Sen de unut bu olayı, tamam mı kızım?
Vallahi bravo annem. Sen ne kadar rahat karşıladın bu ihaneti ya. Sanki hiç babama kızmamış gibisin.
Kız o ne biçim laf? Kızgın olmaz mıyım hiç ya? Kızgınım tabii ki de. Bakma, belli etmiyorum. Her şeyleri içime atıyorum ben. Bana bak Cemal Efendi. Aha da burada herkeslerin önünde bir kere daha söylüyorum. Bak, sana verdiğim bu son şans. Eğer bir daha bir halt yiyecek olursan seni bu kulağından tutar kapının dışına atarım, tamam mı?
Yok Safon. Vallahi billahi akıllandım ben. Etrafımda dişi sinek bile uçurtmam artık.
O kadar deyim yani.
Bak sen beni affettin ama Sevda da babamla affetmiyor. Yani hep bir aşağılayıcı bakışlar, hep bir iğneleyici laflar görüyorum işte.
Ya ne yapacaktık? Yediğin haltlar için madalya mı takacaktık sana? Safiye yalvardı diye dönmene izin verdim.
Ya tamam baba bir şey demedik ya.